Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ödevimizi yapıyoruz.
Sizinle birlikte ödev yapacağız.
Daha var aslında ama onları yapamayabiliriz. Çok uzun bir video olsun, olmasını istemiyoruz. Ee, bir dakika Su. Şimdi kaçıncı sınıfa başladığımızda ödeve başlamadan söyleyelim.
Evet. Ana sınıfı.
Ben de birinci sınıfa başladım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ödevimize geçelim.
Şimdi hadi bakalım başla Su. Ben de ikileri boyayacağım. Bu ödev bitmez bence.
Evet.
Dur bir dursana arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada pembe, açık sarı, koyu sarı, daha da koyu sarı. <laughs> Neyse devam edelim.
Bu arada dışarıda şakır şakır yağmur yağıyor arkadaşlar.
Biz Eskişehir'deyiz. Eskişehir'de olanlar e, bile biliyordur. Yani. Ama Eskişehir şu anda dindi galiba. Onu biliyorum galiba.
Yok, dinledim.
Dindi mi? Dinmedi.
Yok, din, dinlemiş arkadaşlar.
Neyse.
Neyse. Ödevimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, dün deprem oldu.
Arkadaşlar dün deprem oldu. Siz hissettiniz mi?
Su
Ben uyuyordum.
e, eski Balıkesir'de olmuş. Buraya da geldi ama acayip sallandı. Su uyuyormuş. Ben uyandım.
Yani. Arkadaşlar bu arada ama ben hissetmedim. Babam çok kötü hissetmiş arkadaşlar. Bir de benim babam Tohça'da çalışıyor.
Hani o e,
Araba, arabaları falan sallanmış. Hani e, tatil videosu çekmiştik ya. Orada arkadaşım size gezgin tost yiyoruz demiştim.
yolculuktan önce gezgin, gezgin tost yenilir.
Eskişehir'de olan bu tost her yere harikalar yapıyor. İşte orada orada çok sallanmış ve babam babamlar da çok korkmuş. Ar- araba bayağı bir sallanmış.
İzleyenler bilir zaten.
Evet.
Hey, çok yorucu.
Arkadaşlar.
Ödev bitmeyecek. Ben biliyorum.
Arkadaşlar bu ödevin yeri var. Arkadaşlar bu bir dakika. Arkadaşlar bunun hangi hayvan olduğunu biliyor musunuz?
Koala galiba o.
Yok arkadaşlar. Adını biliyorsanız bu tembel hayvan.
Hı. Ben yeni öğrendim. Tembel hayvan mıyım?
Tembel hayvan çok yavaş hareket ediyor. Mesela mesela ayak, ayakkabısını giyerken çok yavaş.
E bu niye hızlı hareket ediyor? Ayakkabı.
Aa, mesela boyama yaparken çok yavaş.
Ayakkabı. Tembel hayvanların ayakkabısı mı oluyordu? Ne zamandan beri? Benim niye haberim yok? Su kalkabilir misin?
Böyle yapıyorlar.
Ben de göreyim de.
Böyle yapıyorlar arkadaşlar.
Kolun kolu.
O zaman tembel hayvan da öğrenmiş olduk.
Su saçlarından ben hiçbir şey göremiyorum. Gel buraya. Saçın geldiği için topluyorum saçını. Ay. Şöyle bir düz dursan kardeşim be.
Ay, acıtmasan sen de.
Bu, ben, ben acıtıyor muyum? Evet. Dur sıkalım. Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, ben de şu an kalemimi açıyorum diyecektim.
<laughs> Kalemi açtı.
Arkadaşlar şimdi toplamam gerek, kalemi açtım.
Vardı. Ben de hava kararmışken perdeleri kapatayım.
Ay arkadaşlar perdeleri kapatınca ne?
Tamam mı? Piu, piu. Işığı yakacağım. Ay yukarı kalktı.
Işığı ben yakarım.
Yak.
Yakar mısın?
Ee, bir dakika. Şey yapar mısın? Ne yaparım? Hmm, oradaki çiçeği birazcık daha geriye. Geriye geriye. Heh. Sağ ol. Sağ ol. Hı. Kalem tıraşım nerede?
Of Leyla of.
Nereye koydun?
Buraya koydum. Başka nereye koyacağım?
Belki bir başka yere koymuşsundur da.
Yıktın Leyla, yıktın. Çok sakarsın.
Hayır, sen sakarsın.
Ben,
iki yüz günde iki yüz kere düşen kim?
ben bir gün düştüm mü ya? Hah, hatırladım, düşmemişim ya. Ben bir gün düşmedim ki. Ve ben günde iki yüz gün düşmüyorum.
Günde iki yüz gün düş.
Ah ya koltuk, ben öne çıkıyorum, sen geriye itiyorsun.
Bakar.
Kalk.
Hayır.
Kalk. Oh be.
Ve
Taklidimi yapmanı sevmiyorum.
çık buraya. Kalem tıraşımın şurasında bundan mı? İçine atacağım. Çünkü
Arkadaşlar mavi kalem biraz güzel boyuyor.
biraz kötü, aa çok kötü boyuyor sanmıştım ben. Allah'ım ya. Nasıl bir rezalet bu? Açıl. Kapan. Biraz kıs. Aa bir dakika. Siz de boyayacağım.
Ay ben azıcık boyayacağım. Çekil.
Tableti düşürüyordum.
Tamam.
Su biraz çekesen diyorum.
Ya Leyla ne yapıyorsun?
<laughs> Bizim duruş mükemmel. Ama ben de boyayacağım.
O zaman başkasını boya şu an.
Biz yer değişsek daha iyi olacak sanki. Yo, bu tarafta daha çok bir olduğu için. Bu tarafta daha çok bir var bu arada. Bir, bir, bir.
Bir, bir, bir derken bir, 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 bir.
Burada iki kalmadı. Yapacağım iki kalmadı.
Yok, kalmadı.
Anne
Ben sana göstereyim istersen.
Dur. Burada. Burayı boyayabilirsin mesela.
Sonra buraya boyayabilirsin.
Ben burayı boyayamam.
Burada buraya boyayabilirsin.
Burayı ben bo- boyayamam. Neden? Çünkü sen buradasın.
Nasıl boyayamazsın?
Heh, öyle boyar. Ben sana ayağa kalkmanı söylemedim. Ben kalkmam.
Nasıl oturacağım?
Bana, bana çözüm bulmam.
Arkadaşlar herhalde bu video bitmeyecek. Biz kapatalım artık. Bay bay.
Bir dakika. Ee, bizim ödevimizi de çek, tamam mı?
Hı hı. Bunu ben söyledim. İki kere söylemeye gerek yok.
Ay.
Hmm. Tam, tam, ha, hay. Benim niye zırhımı topluyorsun?
Bilmiyorum. Neyse toplayalım. Çok saçma.